Five, four, three, two, are you
Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün sizlere dört dört iki anlatacağım. Ee, akşamüstü ya da yarın sabaha doğru da üç dört üç gelecek. Dün evin tadilatı vardı falan derken maalesef cumartesi günü çekemedim. Bir de işteydim, mesai falan vardı. Ama bugün şimdi dört dört iki yayınlanacak. Pazar günü e, akşamüstü ya da yarına doğru da e, üç dört üç mutlaka gelecek. Merak etmeyin, söz vermiştim. Sözümü tutarım her zaman. Sizler de istediğiniz taktikler varsa bu aya özel mutlaka yorumlara yapın. dört üç üç A, dört üç üç B, dört iki üç bir ve dört beş bir bunlar tıkır tıkır işliyor. Yeter ki dinleyip de kime uygun kullanacağınızı anlayın. dört üç üç B'de bir parantez açmıştım ama kimse dikkat etmedi. E, patlayanlar oluyor. Parantezi dinleyin, ona göre kullanın, sonra beni suçlamayın. Çünkü orada o virgül önemli arkadaşlar. Hani e, cümleyi tamamlamak tamamladım ama kimse cümlenin ne olduğunu anlamamış gibi e, dinlemiş sadece ya da atlamış. En, zaten en çok yapılan hata e, video ileri sarıp rakamların kopyalanıp direkt yapıştırılması, sonra da bu taktik başarılı denmesi. Belki senin takım rakibini çok e, alakasız bir taktik o. Ama sırf ben yayınladım diye onu kullanmak zorunda değilsin. Çünkü dinlemelisin, dinlemezsen patlarsın. Benim taktiklerim yüzde doksan puan ve puanlar kazandırır. Bunun arkasındayım ama yüzde onda oyun şanssızlığı, rakibin formasyonu e, tabii ki önemli. E, kafe oynamak istiyorsanız taktikleri dinleyin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bu dört dört ikiyi önce güzelce anlatacağım. Sonra da kimlere karşı, bunu mutlaka dinleyin. Önden söylüyorum çünkü sizler dinlemeden sonunu alıp da ben yayınladım diye alıyorsunuz ve patlıyorsunuz. Üzülüyorum çünkü kime karşı neden kullandığımızı dinlemeniz, nasıl dizildiğini, ne, kimleri nereye koyacağınızı bilmeniz çok önemli. Yani ben üstüne basa basa söylediğim noktaları atlıyorsunuz. Çünkü direkt sayıları alıp da nasıl olsa bu e, başarılı mantığıyla, ki ben başarılı olduğuma inanmıyorum ama hani o kadar çok böyle namağlup gitmiyor sonuçta. Başarılı olduğuma inanmıyorum ama tabii ki her ligi de zorlarım. Ee, gene de şöyle bir şey var. Yani bu mantığı atın arkadaşlar. Videoyu dinleyin ve atlamayın, patlamayın. Şimdi gelelim videomuza. Burada da işte on üç maçta on galibiyet, üç beraberliğimiz var. Mağlubiyetimiz yok. otuz dört gol attık. Gayet iyi bence. Ee, daha da iyi yerlere geleceğiz. Çünkü burada e, yanlış bilmiyorum şu takım uçtu gitti kadroda. Sıkıntı yok. Onu da al aşağı ederiz. Zaten beş puan fark var. Birinciyi devirirsek olay biter. Birinciyle aramızda zaten Zaten adamları yoruluyor görüyorsunuz. İnşallah yakın zamanda maçımızı da alıp da e, buradan da kardeşimize selam olsun. Başarılar diliyorum. Alıp da birincilik ipini göğüsleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada e, dört dört iki B şöyle kadroyu hemen bir sıfırlama yok mu ya direkt web'teki gibi? Allah'ım yarabbim, illa şöyle mi yapmam lazım? Bak onu oraya koyayım. Neyse ya, dur. Bunlarla uğraşmıyorum. Kadronun en iyi iki forveti. Kadronun en iyi iki forveti. Burayı unutmayın. Sol kanat sağ kanat falan fark etmez. Kadronun en iyi iki forvetini mutlaka kadronuzun ilk on birine koyun arkadaşlar. Ofansif orta sahanız olmalı. Bak kilit noktalar. Forvetlere bitirici, ofansif orta saha olmalı. Bak şu dört oyuncu önemli alt alta. Forvet, ofansif orta saha, defansif orta saha. Kilit nokta bu kadro bu şeyde. Unutmayın bunu. İki yönlü orta sahaları sağa sola koyduk ama burada Pedri olmadığı için e, şu an burada değil. Şunu da kaldırayım, kafanız karışmasın. İki yönlü orta sahaları dizdim. Gördüğünüz gibi kadronun orijinali böyle olmalı. E, Stones neden orada bakalım. Çünkü sol bekim yok. Sol bekim olmadığı için gördüğünüz gibi şöyle Stones'a gidelim. Stones'un hücum gücü daha şöyle pardon. Hücum gücü daha yüksek olduğu için Stones'u orada değerlendirdim. Diğerlerini ortada. Ee, bir de rakibim de bugün kolay olduğu için fazla da kastırmadık zaten. Ee, inşallah bu maçı da alıp yeneceğiz. Burada kilit noktalar forvet, ofansif orta saha ve defansif orta saha. Defansif orta sahanız, ofansif orta sahanız yoksa kullanmayın. Abi bak net söylüyorum. Ofansif orta saha, defansif orta saha yoksa kullanma. Forvetin illa vardır ama bu ikisi kesinlikle olmalı. Şimdi gelelim e, asıl fasulyenin faydalarına. dört dört iki B kullanıyoruz. Özel arkadaşlarım için de değineyim, bir daha dönmeyelim oraya. Paslı oyun, forvet ileri, orta saha yerinde, bekler e, geride kal. Alan markajı, offside kesinlikle kapalı. E, burada burası önemli. Bu taktikte arkadaşlar özellikle çok çok dikkatli olmalısınız. Bak üstüne basıyorum. Özellikle çok çok dikkatli olmalısınız. Yeşil hakem de çok agresif. Mavi hakem de agresif. Bak mavi hakem de agresif diyorum ki siz e, kırmızı kart yeme olasılığı yüzde otuz beşten yüzde yirmilere yüzde onlara düşürün. Çünkü baskımız falan yüksek arkadaşlar bu taktikte. E, sarı hakem de agresif. Diğer tüm hakemler de ise normal şekilde mücadelemizi vereceğiz arkadaşlar. Buralar kilit noktalar, dikkat edin, kırmızı yemeyin. Bu ara oyun saçma sapan kırmızı kartlar veriyor ve e, bildiğiniz içimizden geçiyor. Bu arada da masaya da kırdım, yarar olsun. <laughs> Bir şey demem. Evet şöyle e, rakibe yakın oyna, gördüğünüz gibi baskımız yetmiş yedi. Stilimiz biraz tabi şöyle altmış iki altmış birlerde.
Ofansif. Neden olduğunu da anlatacağım şimdi sizlere. Önce bir taktiği şöyle kurayım. Yani yine altmış bir şeklinde bırakalım. Baskımız rakibe yakın oyna yetmiş yedi, stilimiz ofansif altmış bir ve yüksek hızla paslaşma tempo altmış bir. Neden böyle? Şimdi bunu ev sahibiyken eşit olan rakibimiz neyle gelirse gelsin tüm taktiklere karşı özellikle dört iki üç bir, dört beş bir gibi e, kaleyi görünce vur gelen taktiklere rahatlıkla ev sahibiyken eşit veya sizden bir iki rank üstünse bile deplasmana böyle gelen rakiplere uygulayabilirsiniz. Rakipten üstünsünüz, defansif geliyor, kesinlikle yap. Bak neyle gelirse gelsin. Rakip defansif geliyorsa kaleyi görünce vurlara böyle e, uzun top ve kontratak gelenlere offside taktiğimizi açacağız bu taktikte. Bak unutma, e, kaleyi görünce vurda kapalı, kontratak ve uzun topta açık. Diğerlerinde hep kapalı olacak. Kontratak ve uzun topta offside açık. Diğerlerinde öyle söyleyeyim. Diğerlerinde hepsinde kapalı. Çünkü pas ve kanatları kullananı atlamayalım tabii ki. Rakipten bayağı üstünüz. Ofansif geliyor. Gaza gelmiş. Direkt bunu yapıştırabilirsiniz. Rakip bizden yüksek. Ofansif geliyorsa dört üç üç, dört dört iki sizden altı yedi rank üstünse sakın bunu yapma. Gaza gelme. Orada artık defansif taktiklerimizi ön plana almalısın. Genelde eşit ve üstün olduğumuzda defansif, ofansif gelenlere ev sahibiyken gönül rahatlığıyla yapabilirsin. Deplasmandayız. Rakip dört beş bir, dört iki üç bir veya işte tüm taktiklerde ofansifler hariç defansif tüm taktiklerde eşitiz. Rakip bize e, defansif geliyorsa bunu yapabilirsiniz. Yine güzel, baskısı yüksek, e, paslı oyun olduğu için defansif te- taktikleri egale edecek güzel bir formasyon arkadaşlar. Yine burada e, demek üstüne değinmek istiyorum. Rakibiniz ofansif geliyorsa eşit veya sizden üstünse bunu deplasmanda lütfen yapmayın. Deplasmanda genelde eşit veya üstünsek defansif taktiklere. Ha, rakipten çok üstünüz. Yani yedi rank sekiz rank üstünüz, bunu yapabilirsin ama bence burada artık tercih dört üç üç olmalı. Yani yine senin kadro derinliğine kalmış tabii ki ama hani burada da e, artık ön plana alman gereken dört üç üç taktikler arkadaşlar. Evet, bugün dört dört iki anlattık. Beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Altın üye nedir diye soruyorsunuz. Altın üye arkadaşlar WhatsApp grubumuz var. Sizler altın üye olduğumuzda katıl tuşunu, YouTube'da katıl tuşuna basıyorsunuz. Ee, sizi YouTube, e, WhatsApp kanalı, e, grubuma alıyorum. Orada sizlere özel maç maç taktikler, e, coins, özellikle şu iki x üç x zamanı binlerce e, coins kazanma için oyunlar. Bu e, değiş, tüm değişik teklifler, öyle söyleyeyim. Atıyorum e, şu an normalde on bin ise biz otuz bini zorluyoruz o derece.
E, bunlardan siz de faydalanmak istiyorsanız altın üye olmalısınız. Altın üyelerden en, en büyük avantajlarından biri de benim kurmuş olduğum tüm turnuvalara direkt otomatikman giriş yapıyor. Kesinlikle çekiliş falan yok. Sizler de gerçek menajerlerle kozlarınızı paylaşmak istiyorsanız altın üye olun. İşte mesela altın üyelerden buradan bakalım. onuncu hafta bakın ben e, birinci on dokuz puanda, kardeşim öz kardeşim olur bu arada. Ben onuncuyum, aramızda altı puan var. Burada altın üyelerden direkt giriş yapanlardan kimler var bakalım hemen. Talha Lord var. Emre Tobay var. Ee, yine burada e, Felicita değil pardon özür dilerim. Zebunam var ve Fecava var. beş kişi bunlar e, normal eleme turlarını geçip de final turuna kaldılar. Eleme turlarına direkt giriş yapıyorlar. Sizler de bunlardan faydalanmak istiyorsanız altın üyeye bekleriz arkadaşlar. Olanlar lütfen Instagram'dan yazarsa ya da Facebook'tan yazarsa iletişime geçebiliriz. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.